Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Ee, dışarı, dışarıda yemek yiyoruz.
Dışarıda kahvaltı yapacağız. Öyle söyle.
Açılış, açılışı bugün sen mi yapıyorsun?
Evet.
Aha.
Söyle bakayım o zaman.
Bahçemizde kahvaltı yapacağız de.
Ve bahçemizde kahvaltı yapacağız.
Az kay bakalım. Evet arkadaşlar. Bu senenin ilk kahvaltısını yapacağız kendi bahçemizde, ya da yapmış mıydık yani?
Bilmem.
Yapmamıştık galiba. Yani geçen de çocuklara tost hazırladım, öyle yolladım dışarı.
Yapalım.
Ama böyle ailece komple bir bahçemizde daha kahvaltı yapmamıştık. Kaynanamlarda yapmıştık. Hep beraber. Ama biz kendi evimizde daha böyle toplu halde dışarıda kahvaltı yapmamıştık. Şimdi çocuklar evde, tatilin ilk günü. Onun için dışarıda bir kahvaltı yapalım dedik. Recep de ekmek aldı geldi taze. Ben de şöyle hemen aceleden bir şeyler hazırladım. Kabak kızarttım. Bahçe kabağım vardı, biberim vardı biraz. Şu an yumurta kırıyorum. Çocuklara sosis pişirdim. Ondan sonra domates, salatalık, ekmek, daha ne olsun. Çok şükür. Evet, yumurtayı kıramıyorum çünkü parmağımın ucu kesik. Küçük bir kesik ama vallahi her şeyde engelliyor beni.
Aynen, küçük kesik bile acayip yakıyor.
Çok yapıyorum, tamam mı?
Ne haber Rambo?
Anne.
İyi.
Anne.
Evet, yumurtayı bol yapalım. Ceylin zaten bunun yarısını götürüyor çünkü.
<laughs>
Kaça? iki, dört, altı, yedi, bir tane daha kırayım. sekiz. Anneciğim çöpün oraya geçeceğim. Çekil bakayım. Evet, az sonra hep beraber şunları taşırız. Nutellaları da çıkaralım. Bu çünkü bitmek üzere alttaki. Aslında yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Sadece yumurta.
Aynen, gidelim mi bahçeye doğru?
Yumurtayı böyle bırakacağım.
Nasıl?
He, dağıtmana gerek yok.
Şöyle şu üçünü tam pişireyim.
Ben sosisi götürüyorum.
Çünkü biz Ceylin'le böyle seviyoruz.
Ben de bunu götürüyorum.
Benim için fark etmez.
Hayır hayır hayır.
Bunu anne taşıyacak. Neden?
Şöyle beyazı tam pişsin. Oh, bol tereyağlı yaptım. Hafiften de bir tuz gezdireyim üstünde.
Ben bunu götürüyorum.
Niye aşkım?
Sosisi götürme bence en son. Oo, sen onu dökersin aşkım.
Dökmem dökmem.
Sen ketçap falan bir şey al. Ekmeği götür, ketçapı götür.
Tamam. Buzdolabını açayım.
Buzdolabını açma.
Neden?
Çünkü buzdolabından bir şey götürmeyeceğim. Salamları falan çıkarmayacağım.
Bu, bunu.
Yeter, onlar yeterli.
Sağ düştü.
Banka oturursa ya da masaya mı geçelim?
Fark etmez.
Das sind zwei Stück Teller.
Hadi kuzum, gölge neredeyse oraya götürün.
Das sind zwei Stück Teller.
Ya habe ich extra gemacht.
Ketçap, ketçap.
Ketçap da gidecek.
Anne, ketçap, ketçap. Anne, ketçap, ketçap.
Neyse ben de kapıyı açayım. Şöyle çayımızı da aldık. Aynen kızım. Biraz da Şavkul tarafına gidin. Çok kenarda oturmayalım. Aynen o tarafa doğru.
Şöyle.
Tamam yeter o kadar yeter.
Hasan çekil lan. Hasan çekil.
Aferin benim kuzularıma. <laughs> Burası iyi gölgelik. Evet şöyle kahvaltımızı hazırlayalım arkadaşlar.
İçinde bıçak var ha. Bitmedi, buraya koydum gerisini.
Bir şey mi?
Oldu kuzum, okey. Belki görüşürüz o zaman. Oldu. Hadi ciao ciao.
Taşıyabilecek misin onu? Ablan taşısın bence. Ich hab Schlüssel ya. Anahtar bende.
Ne bab? Anne.
Ben alırdım ya yumurtayı. Vallahi bir ona gölge kalmış he.
<laughs> Aynen. Bir ora gölge.
Anne!
Efendim?
Öbürsünü ben getireceğim.
Aa, o olmaz annem, kolayı al. Çünkü bükülüyor.
Bitti mi? Ana bitti mi?
Ya. Çayı kenara alalım. Hı.
Kolayı.
Durun bakayım. Bunları hep böyle kenara koyalım. Bunları ortaya alalım.
Oo, çok susadım.
Arı bir şey yapmaz kızım, bir şey olmaz.
Bak ne getirmiş.
Aa, benim içeceğim.
Nasıl da? Hadi kannst du mir bitte Teller geben? Teller.
So.
İskebe. Yani bir tane.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, hava sıcak ha. Vallahi sıcakmış hava. So. Paşam, ben sana bir tabak yapayım. Ama kurcalama sen şimdi oraları bir.
Anne. Evet.
Vereceğim paşam.
Evet.
Çay da vereceğim. Ç- Bak yiyeceksin.
Tamam bekle.
Anneciğim kavga etmeyin.
Anne.
Aa Leka bak bunu dene bunu.
Anne çok aldı. Tamam al al.
Yok ya çocuk bir şey yemiyor ya.
Koyayım mı?
Çay mı?
Şu sıcak kaşık.
Arkadaşlar görüyorsunuz tavan yarısını boşalttı kendine.
Koy. Tamam. Çay.
E hadi koy koyuyorsan.
Me <laughs> Mehtap
Kendine mi koyacaksın?
Saadet ama kaşık sıcak koyamaz.
Mehtap boşuna demedi.
Tamam.
Yarısını Ceylin alıyor.
Yeter kuzum yeter.
<laughs> Bakın arkadaşlar kaç yumurta kırdın? Yedi miydi?
Sekiz. Sekiz.
Sekiz yumurtadan yarısı Ceylin'in.
Biri de çay ver diye yalvarıyor.
O da erkek adam çay istiyor. Sen çay mı istiyorsun?
Ne mama?
Bak abla sana dedi.
Anne.
Alamazsın sen kaşık hayız. So arkadaşlar biz bir kahvaltımızı yapalım.
Nerede?
Ondan sonra tekrar görüşürüz inşallah.
İki tane.
Evet arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Biraz da evde dinlendik. Sabah bayağı sıcaktı. Şu an yağmur yağdı. Islandık.
Allah arabayı tutturamadım. <laughs> Dur.
Baba.
Ne çarpıyor lan?
Bize çarptı baba.
Çarpışan arabası.
Çarpma babası.
<laughs>
Şimdi Baumarkt'a geldik. Türkçesini bilmiyorum.
Burası Herküles.
Böyle hep inşaat malzemesi olan yere.
Burası Herküles.
Kayla için bir şeyler bakacağız.
Aa dur. Aa burada.
Ne?
Öyle.
Bunu en son atarız üstüne.
Bundan lazım.
Kırılır şimdi şart öbür şeyleri bir yükleyelim.
Tamam.
Hatta ondan evde de vardı. Keşke baksaydık. O şeye koymuştuk weißt du?
Bilmiyorum ki. Bakmamız lazım.
Hatta geçen de dedim ya sana düşüyor.
<coughs> Ne?
Ya uzamış. Ondan da lazım olacak sonradan.
Ne o?
Şey gibi yapıştırıyorum ya.
He. Evet arkadaşlar ben Mehtap'ın yerini anlatayım. O anlatana kadar. <laughs> Şimdi aşağıya sokaram yapacaktık biliyorsunuz. Kelaya. Güzelce ne taşları falan kırdık. Güzelce ne düzelttik oraya. Soba falan kurduk. Şimdi oraya şöyle bir beton atmak lazım.
Ne betonu be?
Yani beton değil de estreç. Nerede o? Aa burada.
Nereye?
Ma Mauermörtel. Aynen. O da bayağı pahalaşmış ha.
Das ist Otterbein, nicht das.
Arkadaşlar eskiden iki elli, e, iki elli dokuzda şimdi dört euro.
Bu bu. O değil.
Tam bu da aynı fiyat galiba.
Niye yazmıyor?
Gerçekten evet.
O da aynı fiyat. İkisi de aynı fiyat onda.
Şu
Evet, şimdi şöyle yirmi tane almamız lazım arkadaşlar. yirmi tane. Birisi otuz kilo. Şöyle göstereyim. yirmi tane almamız lazım.
Dann willst du lieber erstmal das Grüne nehmen.
Yeşili mi alalım?
Ja, das von Opa bei.
Aynısı bence. Evet. Şu yirmi taneyi bir yükleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle on beş tane aldık. Çünkü araba bilmiyorum taşır mı taşımaz mı. Burada on tane var. otuz kilo. Yani üç yüz kilo.
Burada da
Burada da beş tane daha var.
böyle.
Yani on beş tane. O yüzden normalde yirmi tane alacaktım ama bilmiyorum araba taşır mı taşımaz mı, ondan on beş tane aldık şimdilik. Evet, şimdi bir dışarı doğru gidelim. Biliyorsunuz dışarı babamla dışarı şey yapmıştık. Mineral e, sıva falan yapmıştık. Oraya su borusu eksikti böyle. Şimdi yağmurluk için bir boru bakacağız. Şöyle bir bakalım bir. Aa, bundan lazım ama yuvarlağı. Aa, bu lazım.
Tamam. Bu da onun dolgunları lazım.
Ama işte e, şeyini bilmiyorum. E,
Metresi mi?
içindeki şeyi.
Tamam.
Duş mesası.
Komple değişiriz.
Ama kaç işte. yüz onluk mu, yüzlük mü, seksenlik mi? Bilmiyorum onu, onu ölçmeden buraya geldik ama neyse onu bir ölçüp de gelelim şart. Şöyle bir fiyatlarına bir bakalım bir. Bir tanesi yirmi euro. iki metremiş. Bize e, altı metre lazım.
O bayağı ince.
Evet, o bayağı ince bu.
Yanındaki. Bizim söktüğümüz auf jeden Fall böyleydi.
Böyle bir şey.
Bu söktüğüm.
Aynen. Bu seksenlik. Ya yüz ya da yüz onluktu bizimki. Bilmiyorum tam. Bir ölçmem lazım. Auf jeden Fall yirmi e, yani iki metresi yirmi euro. seksenlik.
Bize altı lazımdı galiba.
Bize altı tane lazım.
Bu ne böyle kara gene?
Bilmem, o da antratsit rengi.
Aa, bu da Feuerrohr. Plastik.
O plastik, o çabuk kırılır.
Ha.
Bize alüminyum lazım.
Tamam. Böyle de bir şeyler lazım.
Aha, böyle bir şeyler de lazım. Tam da tren geçiyor.
Bu neymiş? Aa, Einhak.
O yağmurluğun üstüne.
Einhak Dings diyor.
Aha, aynen. Ondan sonra böyle aşağı işte boru geliyor.
Allah Allah.
Neyse bir ölçmemiz lazım duş meselesini.
Rinnenklinker.
O duvara monte etmek için. Aa, bundan lazım bize.
Tuhaf tuhaf şeyler var be.
Dur bakayım, görmüştüm. Aha burada. Bundan. Bunu duvara şey yapıp ondan sonra boruyu içine aynen tutturmak için.
Ha, boruya ya tutturacağız. Hı. Ya önemli olan bogunlar. Bu zaten belli. Bogunlar önemli. Hangi şekilde alacağız?
Aynen. Bu ne var?
Vallahi fazla da yok.
Orada var, orada var. Olmadı başka yere gideriz. Burada fazla yete şeyi yok.
Hier ist auch schon okay.
Var mı?
Niye bunun bir tarafı büyük? Ha, ana yerine.
Geçirmek için aynen.
Bu da bu borunun içine herhalde.
Aha.
Tam da bunu kullanmışlar mı lan? Bu niye böyle be?
Bilmiyorum ki. Neyse bakarız. Burada fazla şey yok.
Çeşit yok.
Çeşit yok.
Seçenek yok.
Aynen.
Oraya şey gitmemiz lazım.
Ya Toom'a gideriz ya Obi'ye gideriz.
Fakire gitmemiz lazım.
He?
Fakir de vardır kesin.
Aynen F K R'de vardır.
Gel oğlum. Ay gel, <laughs> gel kızım. O boru.
Evet şunu. Aa bak orada da var. Yok o değilmiş, tamam. Onlar değil.
Bak onlar da şöyle gibi bir şeye benziyor.
O yağmurluğa, çatının altına şey.
He he evet. Toplanan yere.
Aha.
O da boru. Bu çocuğun ellemediği bir şey yok.
Evin önüne de böyle hani dedim yani betonu söküp o park gibi yer yapacağız diye. Bakın bu taşlardan
Valla on euro bu metrekare.
on bir euro.
Bir de Angebot'ta.
Aha, Angebot'ta bir de.
Ama burası zaten şeyden daha pahalı.
Ama bu altılık. Bize sekizlik lazım.
Bence altılık da olur oraya.
Altılık olmaz.
Olur olur.
Sekizlik aldık biz şeyi.
Ama orası şimdi işte yüksek kaldı.
Taşları.
Şey alçak kaldı.
Oraya kazınacak ki daha taş, çakıl taş falan gelecek. Bakalım sekizlik. Sekizlik yok. Öbür tarafta galiba. Bu, bu duvarın arkasında.
Ya da gerçekten şey yapacağız oraya, artık karar vermemiz lazım.
Beton mu dökelim?
Yani ya park yapacağız ya teras yapacağız.
Ya.
O zaman bahçenin oraya hiç ev yapmayacağım.
Aynen.
Ama o zaman bahçe, bahçenin evini o zaman boşuna şey yaptım.
Bakın arkadaşlar bu kumdan almıştık hatırlıyorsanız. Bu muydu bu muydu? Buydu.
Sağdaki Spielsand.
Buydu değil mi? Bakın kaça.
Biz daha uygun almıştık ama.
Evet. Pahalaşmış bayağı.
Hı.
Çıkardım.
Ama biz şeyden almıştık. Ucuzluk vardı o zaman.
kırk tane, elli tane mi almıştık? Kaç taneydi?
Onu bilmiyorum da iki yirmi dokuza falan almıştık.
Aynen. Şu an elli, elli sent daha pahalaşmış.
Bir şey Angebot'tan kaptık. Ucuzluk vardı o zaman.
Evet.
Kardeş gel anne.
Gel aşkım gel. Bence biz biraz da taşların arasına daha şey yapmamız lazım.
Daha fayans da almamız lazım benim şeye, kelaya.
Ne için? Gel ayağıma.
He. Ya fayans ya beton atacağız.
Gar nichts.
Ay öyle duracak mı? Çok delikli ama.
Oh.
Ne yapacaksın yerde? Yerde mi oturacaksın? Hiçbir şey yapılmayacak.
Başka bir yere gideyim mi?
Böyle fayans
Baba.
yirmi iki euro.
Onlar zaten şey bence yer fayansı değil.
Mama.
Efendim fayans kalmamış burada.
Şey diyecektim.
Gel.
Ben başka bir yere gideyim mi? Ben beni alıyor.
Kasada var. Kasadan herhangi bir şey seçersin, tamam mı?
Tamam.
Yine bir şey yok L K W'ymiş. Neyse şunları bir ödeyelim. Ha o şeyleri alacağız.
Aynen o demiri de almamız lazım.
Aynen.
Ben
Yani demir derken kapının kenarına düz çıksın diye kenara alüminyum ekşiğini, artık Türkçesini bilmiyorum.
Atla atla.
sekiz tane hesaplamıştık değil mi? sekiz tane almamız lazım. Bundan. Bir sahibi. Alfa veriyorum sana. Bakın bunun fiyatı da arkadaşlar.
Dört bu.
Bir tanesi dört otuz dokuz. Bir tanesi.
Dört.
Bu kaç?
Çok.
Fazla mı? Böyle çeşit çeşit şeyler de var.
Ama biz bunlardan sökmedik kapıların kenarını kırarken.
Yoktu ki zaten. Ondan yamuk yumuk duruyor diye. Şimdi düzlenecek işte bu var diye.
Ay, warum steht hier Rigips Alu Kantenschutz? Tek Rigips Platt için mi bunlar acaba?
Nein. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, onu da aldık. Şimdi kasaya doğru gidelim. <clears throat> Daha çok alınacak şeyler var da. Bilmiyorum şimdi ne ne. Aklımda yok. Yoksa alırdım da. Taklatı lazım değildi. Evet arkadaşlar, kasanın orada görüşürüz.
Nein. Bakıyorum şimdi.
Şöyle bir su da alalım arkadaşlar.
Tamam bu istiyor.
Tamam al. Al hadi.
Vitamin, vitamin.
Al. <laughs> Al.
Ne o?
Hadi kasaya doğru.
Evet, kasadan geçtim. Evet arkadaşlar. Hepsi birlikte şöyle göstereyim. seksen altı doksan üç tuttu. on beş tane bundan.
Ama yeter, yetmez ki.
sekiz tane de bu kapı kenarı demiri.
Birazcık eleme.
Bir de iki tane su aldık. Bir de sade de portakal su aldık. Hepsi seksen altı tuttu. seksen yedide. Evet. Şimdi evin orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik evin oraya. Böyle bu şekilde yerleştirdik. Bakın arkadaşlar. Ön tekere bakın. Nasıl yüksekte. Şöyle göstereyim. Bir de arka tekere bakın. <laughs> O yüzden on beş tane aldım. Normalde yirmi yirmi beş tane almam lazım. Şu on beş taneye koyalım. Ondan sonra ilk baştan yaparız duvarı, başlarız. Yetmedikçe onu alıyorsun. Al onu. Attığın şeyi al.
Hı hı.
Al bakayım. Burası çöp değil. Al onu. Al al al. Biz sana öyle mi öğretiyoruz? Bak çöp de o tarafta. Oraya gidiyorsun, atıyorsun. Hadi bakayım. Evet. on beş tane aldık. Dediğim gibi duvarları yaparız. Bittikçe bir daha alırız. Şimdi size göstereyim neye lazım olduğunu. Bakın bu duvarları sökmüştük biliyorsunuz. Buraları, buraları, buraları. O öbür odayı, bu tarafı. Burada benim oyun yeri olacak. PlayStation odası. Buraya soba kurmuştuk biliyorsunuz. Buraları düz yapmak için. Ona lazım. Ondan sonra buraya da böyle böyle dört köşe kapakla yapacağım. Kapansın diye su şeyleri, teşkilatları. Evet. İşte yere bilmiyorum arkadaşlar. Yere ne yapsam? Çünkü bakın yaz yaz hava hava yaz. Yerle hala ıslak ıslak. Bilmiyorum neden. O yüzden buna yorumlara yazın arkadaşlar. Ne tavsiye edebilirsiniz? Hani fanyas yapsak bir iki sene sonra fanyas kalkar geriye. Çünkü altı ıslanıyor, bilmiyorum. Beton atsak Bilmiyorum betonda tutar mı, ne yapmam lazım hiç bilmiyorum. Laminat yapsak o su Wasserfest lamina, e, şeyle laminat oluyor ya da vinil oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Soba var orada da. Acaba laminat yanar mı? Hiç fikrim yok yer için. Siz yorumlara yazın arkadaşlar, ne tavsiye edersiniz? Epoksit falan. Hani ne varsa yazın. Evet, şunları şimdi bir koyalım buraya. Ondan sonra bakarız duruma. Evet arkadaşlar, onu da yerleştirdik. Tahminime göre yerleştirdim. Buraya beş tane koydum. Buraya tahminim beş tane falan, beş altı tane gider. Işığı kapatalım. Buraya da gerisini koyduk. üç, altı, dokuz, on tane. Buraya da on tane gider bütün odalara. Bu içeri falan. Ekşiğinle de burada. Bunu da aldık biliyorsunuz. Böyle kapı kenarına gelecek. Ondan sonra dümdüz olacak böyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu video böyle olsun. Ondan sonra bakalım. Belki ondan sonraki videoda başlarız buraya. Ya da bilmiyorum artık, duruma bakar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.